Şimdi dedim ya, aydın kelimesini özellikle seçiyorum. İşte sanatçılar düşünürler filan diye böyle daha yumuşak, daha böyle el, şey, el avuca sığmaz sözcüklerle onu karartmak istemiyorum. Aydın olmanın e, toplumsal meseleler üzerinde, sadece top, doğa üzerinde fark etmez, düşünmenin önündeki en büyük engel halktır. Tuhaf gelecekse ama ben yıllar evvel felsefenin iki tane temel değişmez düşmanı vardır dedim. Biri halk, biri devlet. Felsefe daha elitist bir çabadır. Seçkince bir çabadır. Bu böyle yüceltmek için filan söylemiyorum. Yani filozoflar böyle çok şey bir kendilerine özgü bir cumhuriyetleri vardır diye demiyorum. Ama özü gereği böyledir. Çünkü zaten felsefe genel kanılarla hesaplaşmak demektir. Sürekli genel kanıları sigaya çekmek demektir. Hesaba çekmek demektir. Toplumun genel beklentilerini, arzularını umursamadan e, yazarın, çizerin, sanatçının, düşünürün gördüklerini, düşündüklerini cesaretle söylemesi demektir. O yüzden kitabı satmaz, anlaşılmaz, aşağılanır. O aykırı görüşlerden dolayı demedik laf bırakmazlar filan. Ama buna rağmen söyler. Linç yer, şey yapar, kimse ciddiye almaz filan.